Hocam, Haluk Hocam, bu kadar konuşuluyor. Bu çiplenme hikayesinde diyorsunuz ki ben bunun tam tarihini veririm arkadaş.
Evet. Evet. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ne tam tarihini açıklayacağım. Hatırlıyor musun? İlk başta trene otobüse şu yüzden şu yüzden binemeyeceksiniz dediğimizde de 2 yıl önceydi. Yok, 1 yıl önceydi.
HES kodunu, aşı kartını hepsini söylediniz.
Evet.
Hepsi gerçekleşti.
Şimdi söylüyorum. Ama biraz geriye gitmeliyim çünkü burada biraz zaman istiyorum. Çok önemli.
Kısa hocam o zaman. Kısaca özetleyerek.
Denver Havaalanı'na gitmeden bugünkü olayı bilemezsiniz. Denver Havaalanı'nda 2016'da Obama gizli bir tatbikat yaptı. Bu tatbikatta dünyanın 3'te 2'si bir salgında öldü tatbikat gereği.
Evet.
Obama ve çevresindeki insanlar o dipteki tünellere saklandılar. Orada yaşamlarını sürdürdüler. Şu an Denver'ın dibinde 4-5 yıl hayatlarını sürdürecek hava ve yiyecek stoğu var Amerikan başkanları için. Oradan çıktıktan sonra da garip bir aşı oldu. Çünkü dünyanın yarısı bu salgından ölüyordu. Yıl 2016. Hemen ardından Bill Gates'in CDC aşılama programı devreye girdi ve şöyle bir şey oldu. CDC'ye insanları tutuklama yetkisi verildi. Bunu da körükleyen Bill Gates'ti. Çünkü bir salgın sırasında aşı olmayı ya da öbür türlü tedavi ya da bir şeyi reddedenleri toplama kampına tıkma görevi verildi. Bunların hepsi kanuni geçerliliği var. Ondan sonra günümüze doğru gelirken birden bir şeyi fark ettim ben. Ne dedim? Yıllardır söylediğim 2011 yılında bu virüs imal edildi. İmal edilen kişinin adı da dedim ki Lieberman. Yani daha doğrusu Charles Lieber'dı. Doktor Charles Lieber ismini verdim. Beni mahkemeye verdiler şu an Amerika'da. Bu adam tutuklu. Bu adamın görevi Obama'nın emriyle bu virüsü imal etmekti.
Sizi Amerika'da mahkemeye verdiler.
Evet, avukatı aradı. 2 davadan yargılanıyorsun, hapse gireceksin dedi. Çok güldüm. Eğer Amerika buraya emredip beni hapse attırıyorsa sorun yok. O konuyu geçiyorum. Ya beni bir şahsen aradı.
Peki. Bunun detayını birazdan alırız.
Yani ben de ona söyledim. Gerekeni söyledim zaten. Bakın, Charles Lieber Obama'nın emriyle bu göreve getirildi. Şu an tutuklu. İnsanlar bunu anlamıyor. Fakat Charles Lieber'ın bir şeyini ben geç fark ettim. Ne biliyor musun? Sana gönderdiğim bir şey vardı, hatırlıyor musun? İngiliz mühendis Profesör Kevin Warwick. Dedim ki önce yapay el, elin içine çip ve sonra yapay eli yaptığı yapma tarihi 1998. Project Cyborg ismi. Project Cyborg yazın, belki bulursunuz internette.
Hı hı.
Bu projenin babasıydı. Meğerse bu ikisi birlikte çalışıyormuş Türker. Korkunç bir şey bu. Ve o zaman ilk çipi yapan profesör bu İngiliz Kevin Warwick ve şu anda Hollanda'da beni 10 tane okurum aradı. Hollanda'da ellerinin içinde çip olduğunu ve artık ödemeleri bu çiplerle yaptıklarını söylüyorlar. Duruyor kayıtları, gösteririm.
Peki kaç yılında biz çipleneceğiz hocam o zaman?
Şimdi bak şeye geleceğim. Olay ne biliyor musun? Bu ikisi birleştiği zaman ben gerçeği görebildim.
Çünkü şu anda o biraz önce sözünü ettiğim imalat yapan, hani virüsü imal eden Charles Lieber hapiste. Sebebi de şu: iki tane Çinli kızı fark edemedi. Çinliler aldı, Wuhan'a kaçırdı, Wuhan'da da dışarı sızdı. DSO boşuna arıyor. Ben açıklıyorum buradan ne olduğunu. Şimdi bu adamı tutukladılar ama niye tutukladılar? Çin'den izinsiz para getirdi diye tutukladılar.
Çinli kızlar, bebeklerimiz, evet ikizler.
Bunlar Çinli ikizler. Hepsi birbiriyle bağlantılı, biliyor musun? Olayı yani araştırınca dehşete düştüm. O da şu. Bu iki çocuk da CCR5 molekülü yok bu iki çocuğun. Bakın, bizi hasta eden, hepimizi bu Covid hastası eden bir molekül var. Aslında o bizim bağışıklık sistemi molekülümüz, çok bizi güçlü tutar ama Covid bu CCR5 molekülünü ele geçirip insanları öldürüyor. Çünkü laboratuvarda bunun için üretilmiş bir virüs. Bu çocuklarda CCR5 molekülü yok, aldılar. Bunun yerine ne taktılar biliyor musunuz? Çip. Bu çocuklar çipli. Çip dediğim zaman aklınıza çok büyük şey gelmesin. Bir pirinç tanesi kadar bir şeyden söz ediyorum. Bir pirinç tanesi. İnsanların elindekini gördüm, fotoğrafları da geldi. Pirinç tanesi.
Hocam reklama gideceğiz.
Şimdi tamam ama çok açıklama tarihi mi?
O tarihi reklamlardan sonra açıklayın o zaman.
Peki tamam.
Evet. Haluk Hocam, tam dedik ki çiplenme tarihi bize açıklar mısınız?
Evet.
Tam orada kaldık.
Ben de geriden gitmiştim.
Oradan devam edelim. Arkadaşlar burada bu arada 22, 23, 24 dönebilir.
Şimdi sevgili Türker, bu iki isme çok dikkat edeceksin. Bu iki ismin ilk defa birlikte çalıştığını fark ettim. Biri İngiliz, biri Amerikalı. Biliyorsun Charles Lieber şu an hapiste. Diğeri de Kevin Warwick. Obama'nın emriyle kurulmuş bir yerde laboratuvarın başında ama niye hapiste? Eğer konuşursa Amerikan Senatosu'nda Amerika suçlu çıkacak. O yüzden konuşturmamak için Çin'den usulsüz para getirmek, yalan söylemek, ondan sonra sahte bilgi vermekten suçlandı. 5 yıl hapiste şu an içeride, öldü mü kaldı mı bilinmiyor.
Hı hı.
Harvard Üniversitesi'ne baktığımda hala kadroda ama açıkta görünüyor. Şimdi bütün bunlara baktığım zaman bütün bunları birleştirdim. Tabii ki malum Elon Musk'ı devreye sokmasak olmaz. Elon Musk'ın çalışmaları ne dedi Elon Musk? Bu yıl sonunda maymunlar üzerindeki çalışmayı bitirdim. Çiplenmeyi, beyine hani biliyorsun şey sokmayı. 2022 içinde izin aldım dedi.
26'yı verin o zaman arkadaşlar, burada Elon Musk'ı görelim.
Bütün bunlara baktığımda, hepsini çıkarttığımda karşıma bir şey çıktı. Dehşet bir site çıktı. Bunların şey siteleri, yani Geleceğin Dünyası isimli bir site, Amerikan sitesi. Orada şöyle yazıyor. 2024'de hazırlanın. Şimdi onların yazması önemli değil ama oradaki bütün ipuçlarını değerlendirdiğimde karşıma ne çıktı biliyor musun?
Şeyin etkisi, bu Covid-19'un etkisi bu yıl sonunda bitecek. Yeni bir salgın geliyor.
Videoyu değiştirin.
Bakın yeni bir salgın geliyor. Bunu da evet yeni bir salgın geliyor.
Bir dakika, yeni bir salgın.
Bugün Dünya Sağlık Örgütü başındaki Ghebreyesus, doğru söyledim değil mi ismini? Bir açıklama yaptı. Öyle bir dedi hastalık geliyor ki Covid-19 benzeri, ancak bundan kurtulmak için aşı yok.
Değiştirin şunu arkadaşlar.
Aşısı yok şu an. Maske, mesafe, hijyen ve kapanma.
Bir dakika.
Ne hatırlattı bize bu?
Bu, ben şimdi yanlış mı? Dünya Sağlık Örgütü diyor ki aşılar bile etkisiz kalacak, yeni bir salgın gelecek.
Evet, bugün açıklama yaptı. Bugün. Evet. Yeni bir salgın geliyor diyor. Şimdi bütün bunlara baktığınız zaman hepsinin ipuçlarını değerlendirdiğimiz ortaya ne çıkıyor biliyor musun? Bu salgınlar, çeşitli mutasyonlar ve yeni salgınlar gelecek ama biz sizi çiple kontrolle kurtaracağız. Çünkü çip takıldığı zaman, bu sözünü ettiğim çipler, tekrar ediyorum, Avrupa'da birçok insan kullanıyor bu çipleri. Birçok insanın elinde var.
Peki 2024 tarihini nasıl çıkardınız hocam?
Şöyle işte, şimdi bak bütün bunların hepsine baktık. Yeni salgını 2023'te başlatacaklar. Bu salgından kurtuluş yok dendiği için size artık aşı değil çip önerisi gelecek. Çiple tedavi, çiple radyo frekans tedavisi. Buna RFI deniyor. Yani ona benzer bir şey, radyo frekans tedavisi anlamına geliyor.
29 arkadaşlar.
Bakın.
Profesör Kevin Warwick tarafından üretilmiş.
Ha, evet, yani RFI diye geçiyor. Şimdi buradan baktığınız zaman bu şekilde virüsleri öldürebileceğini, hastalıkları tedavi edebileceğini bir şekilde kanıtlamış bir kişiden söz ediyoruz. Bir şekilde yapmış deneyini. O yüzden insanları inandıracaklar. İnandırmaları bir yıl sürecek ve 2024 yılında buradan ilan ediyorum. Tüm dünyada tıpkı bugünkü aşılarda olduğu gibi bir kampanya başlayacak ve insanların belki şah damarına demeyelim ama boyun bölgesi ya da el bölgesinde bilemiyorum. Yeni bir uygulama başlayacak. Pirinç tanesi, bunu zaten bir iğne ucuyla sokacakları için hiçbir sorun olmayacak. Evet, bazı iyileştirme gücü olacak. Radyo frekans dalgaları, dışarıdan verilen radyo frekans dalgalarıyla birçok vücuttaki rahatsızlığı iyileştirecek. Virüsleri radyo frekans dalgalarıyla etkisiz hale getirebilirsiniz. Bunu söyleyebiliyorum. Bu nedenle yeni uygulamanın tarihi 2024 yılıdır. Net olarak söylüyorum. Bütün bunların hepsinin ışığında ortaya çıkan Elon Musk'ın konuşmaları, Bill Gates'in konuşmaları da dahil. Bill Gates de bu işin ortağıdır.
Şöyle bir şey mi hocam?
Bu bundan daha küçük.
Bu Neuralink
Bu Bill Gates'in bize yutturduğu. Bu yalan olan.
bilgisi.
Gerçek çip şu kadar, pirinç tanesi kadar. Ve hiç kimse de anlamayacak. Şu an yani bir iğne ucu girdiği zaman derinin üstünde duracak. Hatta Hollanda'dan bir okurum resmini gönderdi. Hesabı böyle ödüyorum, işte kapıları bununla açıyorum diye elinin üstünde ufacık bir kabarıklık bile yok.
2024 diyor Haluk
Burada
2024
Özdil.
makinası Neuralink yapılan makina.
açıklıyorum.
Yani Elon Musk'ın bu makinayla yapıyor.
Evet.
Şu maymunu çip
Verin maymunu olan
Makak
taktıktan sonra
tekrar.
maymunları üzerinde deney yaptık dedi biliyorsun.
bilgisayar oyunu oynadığı bir görüntü var.
Tamam, onu da verelim.
Maymunlarla denemeler yaptı. Buna bir implant taktılar, çip taktılar. Atari oyunu oynuyor. Şurada joystick var, görüyorsun değil mi? Bu joystickle şuradaki işte topu karşısındaki sütuna değdirmeden, düşürmeden oynamaya çalışıyor. İlerleyen süreçte dakikalarda şey de yok, joystick de yok. Tamamen beyin dalgalarıyla oynayacak.
Ha, beyin dalgalarıyla.
Şimdi bir şey daha ilave edeyim olaya.
Biraz ilerletirsin.
Ondan kapatalım.
Tamam.
2000 bugün bakın adını vermeden konuşacağım. 6 tane hatta 7 tane devletin sağlık, daha doğrusu Dünya Sağlık Örgütü'yle de yapmış olduğu anlaşmalar var ama kendi yayınladıkları hani toplum sağlığı adı altında bir kanunları var bunların. Henüz çok halka da açıklanmıyor. Yani nasıl anlatayım, biraz böyle üstü kapalı geçmek zorundayım olayı. Orada şöyle bir madde var hepsinde. Gerekli görüldüğü takdirde devlet halkına aşı yaptırmak yanında çip takmayı da zorunlu bırakabilir toplum sağlığı adı altında bir madde var. Tekrar tekrar söylüyorum.
Peki.
Aşının yanında çip, insanlara çip takma zorunluluğu gelebilir. Çünkü birçok devlette bununla ilgili kanunlar çoktan çıktı ve yayınlandı.
Sizin için iyi diyecekler. Cümle bu. Sizin için iyi. Şu an hastalık tedavisinde kullanılıyor ama bundan sonra
Evet. Evet.
Zorunlu olacak diyorsunuz. İlginç.
sizin için iyi. Bu